Vaktin birinde bir kuş Hazreti Süleyman'a gelip bir dervişin kanadını kırdığını söyler. Dervişten şikayetçi olur. Hazreti Süleyman o dervişi huzuruna çağırıp kuşun kanadını neden kırdığını sorar. Derviş kendini savunur. Sultanım, ben kuşu avlamak istedim der. Ancak yanına kadar gitmeme rağmen kuş benden kaçmadı. Ben de teslim olacağını düşünüp yakalamak istedim. Kanadı o sırada kırıldı der. Hazreti Süleyman dervişe hak verir. Kuşa döner. Derviş haklı, sana sinsice yaklaşmamış. Neden kaçmadın der. Kuş da kendini savunur. Efendim, ben onu derviş kıyafetiyle gördüğüm için kaçmadım der. Dervişten bana zarar gelmez diye düşündüm der. Hazreti Süleyman kuşu haklı bulur. Kısas olarak dervişin kolunun kırılmasını emreder. Lakin kuş bir anda itiraz eder bu hükme. Dervişin önüne atılır. Yapmayın der. Hazreti Süleyman neden diye sorar. Kuş, efendim der. Dervişin kolunu kırarsanız iyileştiği zaman yine aynısını yapar der. Siz iyisi mi üzerindeki derviş hırkasını çıkarın. Çıkarın ki benim gibi kuşlar bundan sonra aldanmasın.